Tamam, yeterli.
Yeni mi içtin abi?
Yeni içtim daha. Şimdi yani.
Gel aşağı hemşerim. Gel aşağı. Arabayı ileri alayım ben. Arabanın yanına doğru gel.
Şöyle arabanın başına vurun. Bakın.
Araç sahibi
Erkan Kurtuluş.
kendisi mi? Yok, kendisi değil.
Araç sahibi gelebiliyor mu?
Araç sahibi gelebiliyorsa gelsin. Aracı şey yapalım. Ben hepsini teslim ederiz. Yani gelebiliyorsa gelsin.
Bu İne- İnegöl'de şu an kendisi gelemez ya.
Araç sahibi gelebiliyorsa gelsin, aracı bağlamayalım.
Bağlamayalım, birini bulalım, çağıralım gelsin o zaman ya.
Araç sahibinden başkasına teslim edemiyoruz. Onun için çağırıyorum araç sahibi. Araç sahibi gelmezse araç bağlanıyor. Vekaletin varsa vekalet var.
Vekaletim yok.
Vekaletin yoksa araç bağlanıyor.
Her gece baskına gidiyoruz ya.
Güzel ama işte alkol oldun, yapacak bir şey yok.
Ya şimdi daha şimdi içtim kalktım ya. Oteldeydim Çelik Palas'ta.
Keşke bir taksi çağırsaydın ya.
Yok ben çıkmaz diye çıktım, yoksa niye çıkayım yani?
Çıktı. Ne yapacağız?
Yapın bir şey yani, ne var bunda bu kadar?
İş, işlem, ne, işlem neyse onu yapacağız ya. Yapacak bir şey yok.